Evet, herkese selamlar. İkinci üniteye devam ediyoruz. Abdülkadir Hocam, söz sizde.
Evet, merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Geçen dersimizde İslam'ın iyilikle ilgili emirlerini işlemiştik. Bugünkü dersimizde de iyiliği emreden İslam'daki kavramlardan bahsedeceğiz. İlk olarak notumu paylaşayım sizinle. Zekat kavramı ve sadaka kavramı ile ilgili bazı açıklamalar yapacağız. Zekat kelimesi sözlükte artma, çoğalma, arınma anlamına da gelir. Böyle bir bereketlenme, hani çoğalır ya verdikçe. Zekatın böyle bir özelliği var. Yani zekat normalde malı bizden azaltır gibi gözükür ama Allah indinde onu daha bereketli hale getirir. Zekatın böyle bir manevi tarafı da bulunur. Nedir zekat? Yılda bir defaya mahsus olmak üzere zengin sayılan, zengin kabul edilen, ekonomik durumu müsait olan, inanmış bir Müslümanın malından belli bir kısmı ihtiyaç sahipleriyle paylaşmasıdır. Aslında paylaşma demek, öyle söyleyelim. Ama bu bir emirdir. Günümüzde mesela bunun çok göz ardı edildiğini görüyoruz. Zekat normalde aynı namaz kılmak gibi, oruç tutmak gibi böyle bir şarttır. Ama ekonomik durumu geçerli olan insanlar için ve Kur'an-ı Kerim'de birçok yerde namazla birlikte anlatılmıştır. Namaz kılanlar, zekat verenler. Yani bunlar Müslümanlığı tarif ederken kullanılan kavramlar. Biz de bu kavramları açıklamaya çalışacağız. Zekat vermek için belli bir şart var. Tabii ki diğer ibadetler için de geçerli olan akıl sahibi olmak. Yani akli melekesi yerinde olmayan bir insandan zekat vermesi beklenemez. İslam'ın 5 şartından biridir dedik. Bu 5 şartla ilgili de hemen bir hadis-i şerif var. Onu belirtelim. İslam 5 esas üzerine kurulmuştur. Allah'tan başka ilah olmadığına ve Muhammed'in Allah'ın Resulü olduğuna şahitlik etmek, namazı dosdoğru kılmak, zekat vermek, hac etmek ve Ramazan orucunu tutmak. Bunlar hadis-i şerifte belirtildiği için 5 şart. Tabii ki İslamiyet sadece 5 tane şarttan oluşan bir din değil. Ama bunlar da önemli hadis-i şerifte belirtilen şartlar, temeller diyelim. Ve nisap miktarı nedir? Bundan bahsedelim. Nisap miktarı burada mali yeterlilik, yani zenginlik sınırı gibi düşünebiliriz. Bu sınırı da Hazreti Peygamber belirlemiştir ayetlerde ve hadislerde. Yine mezheplerin yorumları vardır burada. Hani hangi malla bir zengin kabul ediliriz, nisap miktarı nedir gibi. Bununla ilgili fıkıh kitaplarında yeterli detaylı açıklamalar bulunuyor. Ve nisap miktarı yeterli olan kişi hacca gitmek gibi bir şartla da mükelleftir. Kurban kesmek gibi bir şartla da mükelleftir. Yani hac, kurban, zekat bunlar nisap miktarı yeterli olan kişiler için şart olarak kabul edilir. Hemen bir sonraki başlığa geçelim. Burada zekatın verileceği ürünler. Buradan sorular gelebilir. Altın, gümüş, ticaret malları, para, büyük ya da küçük hayvanlar, toprak ürünleri, madenler, deniz ürünleri, bütün bunlar zekat olarak verilebilir. Bunu da belirtmemiz lazım. Evet, nisap miktarından bahsettik arkadaşlar. Evet, zekatlar kimlere verilir? Ondan da bahsedelim. Zekatın verilebileceği kimseler. Burada ayet-i kerimede bunlar belirtilmiş. Zekatlar Allah'tan bir farz olarak ancak yoksullara, düşkünlere, memurlara, bu zekat memurları vardı önceden, vergi memuru gibi düşünebiliriz. Bunlar topluyorlardı. Gönülleri İslam'a ısındırılacak olanlara, kölelere, borçlulara, Allah yolunda olanlara, yolda kalanlara mahsustur.
Allah bunları pek iyi bilendir şeklinde bir ayet-i kerime bulunuyor. Burada aslında belirtilmiş işte zekat verebileceğimiz sıkıntılı insanların durumları. Bir başka kavramımız sadaka. Bununla ilgili de bir ölçü yok. Yani zekat dışında dediğimiz zaman verebileceğimiz yardımlardır. Burada maddi bir şart da yok. Hani zengin olmak gibi bir nisap miktarı yok. Gönlümüzden ne koparsa diyelim. İnsanın diyelim cebinde 5 lirası var, 25 kuruşu var, 5 kuruşu var. Bunu bir ihtiyaç sahibine bırakırsa o bile sadakadır. Ya da cami kutularına ya da belli yerlere, yardım sahibine ulaştırılan yerlere. Bunların hepsi sadaka olarak kabul edilir ve bunun da faydası çoktur. Allah bu noktada çok fazla ikram eder. Sadaka veren insanları hürmeti göstermemiz gerekir.
Dilencilere para vermek doğru mu hocam?
Şimdi şunu söyleyelim, bunu suistimal eden insanlar, maddi durumunu bildiğimiz kimselere tabii ki vermememiz gerekir. Çünkü bunu kullanan insanlar var. Ama gerçekten sıkıntılı olduğunu bildiğimiz birisi varsa o zaman destek olmamız gerekir. Bu da İslam'ın şartlarından birisidir. Bu konuyla ilgili bir ayet-i kerime var. Bakara suresi 262. ayet. Mallarını Allah yolunda harcayan, sonra da harcadıklarının peşinden başa kalkmayan ve gönül incitmeyenlerin Rableri katında mükafatları vardır. Onlar için korku yoktur. Onlar üzülmeyeceklerdir de. Bir de şunu da unutmayalım. Yani yaptığımız bir iyiliği bir insanın başına kalkmak ya da buna sürekli o bize bir muhtaçmış gibi bir algı oluşturmak kesinlikle yanlıştır. Allah bu noktada bakın şu noktaya değiniyor. Diyor ki gönül incitmemek, başa kalkmamak çok önemli ve yaptığımız iyiliklerde kesinlikle o insanı rencide etmememiz de gerekir. Burada Hazreti Ali ile ilgili menkıbeler anlatılır. Yani hem gece hem gündüz hem açıktan hem de gizliden sadaka verilmiş. Yani Hazreti Ali'nin bu özelliğini Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de övüyor. Yani geceleyin gidiyor diyelim, çat kapı birinin kapısına un çuvalı bırakıyor. Gündüzleyin geliyor, işte aynı şekilde ihtiyaç sahibine yağ bırakıyor diyelim. Gizlice yapıyor ki insanlara gösteriş olmasın ya da açıktan yapıyor ki diğer insanlara da teşvik olsun yardım için. Yani açıktan da falan kişiye tabii yapılabilecek iyiliklerden kimseyi rencide etmeden Hazreti Ali bu ahlaka devam ettiriyor. Kendi çocukları Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin de bu olayları, bu ahlakı sürdürüyor. Hazreti Hüseyin şehit olduğu zaman bazı fakirlerin kapısına un gelmekten artık unun gelmediğini görüyorlar. O zaman da anlıyorlar ki o unları bırakan Hazreti Hüseyin'miş. Çünkü Hazreti Hüseyin gizlice kapıyı tıklayıp kaçıyor ve Hazreti Hüseyin şehit edildiği zaman anlıyorlar ki unları bırakanlar, bu yiyecekleri bırakanlar Hazreti Hüseyin'miş. Şehit edildiği zaman anlıyorlar. O kadar gizlemiş kendisini mübarek. Şimdi sadakayı cariye dediğimiz bir kavram var. Hemen ondan da bahsedelim. İnsanın ölümünün ardından hayır yazılmasına devam edilen bir ameldir. Yani öyle bir iyilik yapıyorsunuz ki siz öldükten sonra o iyilik devam ediyor. Bu ne olabilir? Çeşme olabilir. Yani siz bir çeşme yapıyorsunuz. Oradan su akıyor ve canlılar istifade ediyorlar. Sadece insanlar değil, diğer canlılar da bundan istifade ediyor. Her canlı ondan faydalandıkça Allah burada ölmüş kişiye sevap yazmaya devam eder.
Mesela bizim çektiğimiz videolar hocam.
Ve yani çok
Biz yarın öbür gün ölüp gidebiliriz ama videolarımız baki kalacak ve arkadaşlar LGS'den full yapmak için içerikleri her zaman görebilecekler.
o zaman işte bu da bir sadaka-i cariye. İlim de böyledir. Osman Hocam aynı senin söylediğin gibi bir eser ortaya koymak, insanlar ondan faydalandığı müddetçe O kitap okunduğu müddetçe ya da günümüzde bu videolar izlendiği müddetçe insanın amel defteri kapanmaz. Tabii faydalı olan ilimler için bunları söylüyorum. Bir ağaç dikersiniz ve o ağaçtan bütün canlılar faydalanır. Etrafa oksijen verir ağaç bildiğiniz gibi. Dünyada evrenin var olması için önemli koşullar sağlar. Tüm bunlardan sana fayda olur. Sadakayı cariye noktasında. Vakıflar da yine bu kategoriye girer. Vakıf da nedir? İnsanların faydalanması için toplumun kullanımına verilen hayır kurumlarıdır. Bunlar da sadakayı cariye olarak faydalı bir şekilde faaliyetlerine devam ederler. Burada işte eğitimle ilgili faaliyetler yapılabilir. Belli yardım dernekleriyle işte ihtiyaç sahibi insanlara yiyecekler ulaştırılabilir gibi. Yani çoğaltılabilir örnekler. Bunlar da vakıflar da sadakayı cariyeye vesile olan kuruluşlardır. Bir başka husus da infak. Bu da Allah rızası için harcamak demek. Burada diyelim iki arkadaş yemeğe gitti, birisi diğerinin yemeğini ısmarlıyor gibi. Bu mesela infak kültüründen kalma bir alışkanlık bizim kültürümüze geçmiş. Yine belli düğünlerde para takmak, maddi olarak destek olmak. Bu da infak kültürünün getirdiği bir oluşum. Ramazan ayında yemekler vermek, bu da yine infakla ilgili bir kavramdır. Son olarak bir peygamberden bahsedelim. Hazreti Şuayb peygamber. Hazreti Şuayb'in de gönderildiği toplumun bir azgınlık içerisinde olduğu görülüyor. Özellikle ölçü ve tartıyla ilgili hileler yaptığı ve ticaret yapan bir topluluk olduğunu biliyoruz. Ticaret yapan toplum ölçü ve tartıda hile yaptığı için bir şekilde gelirlerini arttırıyorlar. Ve Hazreti Şuayb onlara uyarıcı olarak gönderiliyor ve ölçü ve tartıda hile yapmamaları gerektiğini uyarıyor onlara. Fakat Hazreti Şuayb'i alaya alıyorlar ve Hazreti Şuayb en sonunda bunları Allah'a havale ediyor diyelim. Allah da onlara bir azap gönderiyor ve helak oluyorlar. Kur'an-ı Kerim'de bu konuyla ilgili kıssalar mevcut. Ve bir sure tavsiye edelim. Maun suresi. Maun suresini okuyup arkadaşların anlamını öğrenmelerini tavsiye ederim. Bugünlük bu kadar arkadaşlar.
Hocam teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık. Yine güzel bir ders oldu benim için. Keyifliydi.
Rica ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.